Evet, şu anda Instagram'dan canlı yayındayız. Merhabalar, merhabalar, evet. Evet, az önce Twitch üzerine yapmış olduğum canlı yayınıma e, anlamadığım bir sebeple e, bir şey girdi. Ben de ne, ne girdi tam olarak çözemedim, anlayamadım da. O sebeple dedim ki birazcık dedim o düzelinceye kadar dedim Instagram üzerinden e, işimizi halledelim. E, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Merhabalar. Pud- Puding hoş geldin. Hoş geldin. Adını, adını Laz böreği gibi bir şey yap ya. Puding puding ona bize göre değil. Ona bize göre değil. Biraz daha yöresel yemekler üzerine gidersek daha iyi olur. Eci bir his var içerime. Merhabalar, merhabalar. Twitch üzerine canlı yayınaydım. Şu bir şey oldu o tarafa. Dondu bir şey oldu. Neyle oldu ben de anlayamadım tam anlamıyla. Bu tarafa geldim. E, şu anda oradaki de canlı yayınımı da durdurmuş bulunmaktayım. Merhaba Ufuk Onal, hoş geldin. Hoş geldin. Merhabalar. Merhabalar. İyi akşamlar Enes. Oo, Enes hoş geldin. Burayı da boz ha. Burayı da boz. Burayı da kendine göre bir şeyler hallet yani. Canım, canım sıkıldı biraz açıkçası. Canım sıkkın çünkü sebebi yani ne olacak bu ha- halimiz vaktimiz ben anlayamadım onu tam olarak. Birkaç gündür çay yapmadım o da acaba diyorum onun mu laneti bindi üzerime? <laughs> Acaba dedim onun mu lanetini üzerime tarafa doğru aldım. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Haliniz vaktiniz yerinde. <laughs> Haliniz vaktiniz yerine dur inşallah. <laughs> Şimdi bir daha Twitch canlı yayınımı deneyeceğim müsaadenizle. Bir daha bağlanıyorum o tarafa doğru. Evet, evet herkes sakin olsun. Herkes sakinliğinizi koruyun. Gerginlik var evet biraz üzerimde. Birazdan çözerim gibi düşünüyorum ama bir daha girdim. Hala kırmızı. Leyla illallah ya. Leyla illallah ya. Döndüm o tarafa. Uyan, <laughs> uyan sen ya. Hey yayını dur. Hala anlamadım bir sebebe ya. Dönüyor o tarafa. Rize üzerine mi acaba diyorum çeksem şu internet kablosunu. Rize üzerine çeksem sanki bir sıkıntım kalmayacak gibi ama. Yani ben de neden sadece takipte gözü. Ben chat yok mu kimse bir şey yazmıyor. Hiçbir şey göremedim. He. Dur bakayım şuraya. Bu nedir? İptal. İptal. Az kalsın bütün fotoğraflarımı sizinle paylaşacak. Hmm. Ya arkadaşlar yayınım gitti ya. Of. Of düzeldi mi düzelmedi mi bilmiyorum şu an Twitch tarafı. Bir şeyler yazıyorlar orada ama anlamadım. Anlayamadım yani. Buradan da B M W ve Mercedes'e seslenmek istiyorum bir kere. Aa, sponsorlu araba kabul ediyorum. <laughs> Kabul ediyorum sponsorlu araba. Eğer derseniz ki sponsorlu size araba vereceğim, ben kabul ediyorum. Haberiniz olsun. <laughs> İnti muşki rahmet. Hemen anında değişim. Başka ne filtrem var ki benim? Durun bakayım buraya biraz da. Şu neymiş ya? Tofaşlı bir tane filtrem var. Evet. <laughs> Evet. Düzeldi mi Twitch? Twitch düzeldiniz mi? İyi miyiz şu anda? Ona göre bak. Ona göre Instagram yayıncılığından bir anda vazgeçerim. Hemen var. Bakayım ben başka ne varmış? Üf, bana ne ki bundan? Bu ne? Tek... Ah işte benimki. <laughs> Akıl sağlığı. <laughs> Hoş geldin Aleyna. Merhaba. Eyüp hoş geldin. Merhaba. Düzeldi mi şu anda Twitch? Düzeldi mi? Twitch yayınımız gitti de o yüzden buraya geldik gene. Ayrıldı bir kere bozuluyor. Biz de buraya geliyoruz biliyorsunuz. <laughs> Tam düzeldiyse geleceğim bak. Twitch. Şu an Twitch'tekiler çok mutsuzlar Instagram'a geçtik diye. Hmm, bir tık bozuklar. Bir tık bozuklar. Beni, beni kimseyle paylaşamıyorlar da. Öyle aşıklar bana galiba. O zaman son olarak ben ee, Nihal Ziyagil'in düğünde terk edilme sahnesini, daha doğrusu Bihter'in kendisini içeride vurduğu sahneyi canlandırıp ardından Instagram canlı yayınımı sonlandırmak istiyorum. Müsaadenizle. Şöyle yapalım ha. Şu an herkes Twitch! Siz de Instagram'a gidebilirsiniz şu anda. Ben sahneyi gerçekleştiriyorum. Ardından da e, gideceğim efendim. Bu şov öyle bitmeli diye düşünüyorum. Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behri'yle ne ilgisi var? Bihter! Winning, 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 win, winning, win, winning, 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 win, winning, no, winning. Ah!